Şeyhülislam Muhammed bin Abdülvehhab diyor ki, Allah sana rahmet etsin. Bil ki Yüce Allah'ın Ademoğluna farz kıldığı ilk şey, tağutu inkar edip Allah'a iman etmesidir. Bunun delili Allah'ın şu kavlidir. Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin ve tağuttan kaçının diye tebliğ etmesi için bir Resul göndermişizdir. Tağutu inkar etmek şöyle olmalıdır. Allah'tan başkasına ibadet etmenin batıl olduğuna inanmak, Allah'tan başka ibadet edilenleri terk etmek, onlara buğz etmek, bunların taraftarlarını tekfir etmek ve onlara karşı düşmanlık beslemektir. Allah'a imana gelince o da şöyle olmalıdır. İbadet edilecek yegane mabudun başkası değil, sadece o olduğuna iman etmek, İbadetin hangi çeşidi olursa olsun tümünü sadece Allah için halisane olarak yerine getirmek, onun dışında ilah olarak kabul edilenlere ibadeti reddetmektir. Tevhid ehlini sevmek, onları dost edinmek, aynı zamanda şirk ehline karşı buğz ve düşmanlık beslemektir. İşte İbrahim'in getirdiği din budur. Öyle ki kim bundan uzak durur, buna sırt çevirirse o kendini aşağılamış olur. Allah'ın şu ayette zikretmiş olduğu güzel örnek de budur. İbrahim ve onunla beraber olanlarda sizin için güzel bir örnek vardır. Onlar kavimlerine demişlerdi ki, biz sizden ve sizin Allah'tan başka taptıklarınızdan uzağız. Sizi reddettik. Bir tek Allah'a inanmanıza kadar sizinle bizim aramızda sürekli bir düşmanlık ve öfke belirmiştir. Tağut genel bir ifadedir. Her varlığa verilen genel isimdir. İster kendisine ibadet edilen bir mabut, isterse de kendisine tabi olunan veya Allah ve Resulüne muhalif olarak itaat edilen birisi olsun, Allah'tan başka ibadet edilen ve kendisine ibadet edilmesine rıza gösteren herkes tağuttur. Tağutlar çoktur. Ancak bunların önde gelenleri 5 tanedir. 1. İnsanları Allah'tan başkalarına ibadete çağıran şeytan. Allah şöyle buyurmuştur. Ey Ademoğlu! Ben size şeytana ibadet etmeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır diye bildirmedim mi? 2. Allah'ın hükümlerini değiştiren zalim idareciler. Allah şöyle buyurmuştur. Sana indirilene ve senden öncekilere indirilenlere inandıklarını iddia edenleri görmüyor musun? Reddetmeleri emredilmişken tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Oysa ki şeytan onları büsbütün saptırmak ister. 3. Allah'ın indirdiklerinden başka hükümlerle hükmedenler. Allah şöyle buyurmuştur. Kim Allah'ın indirdiğiyle hüküm vermezse, işte onlar kafirlerin ta kendisidir.
4. Allah'ın dışında gaybı bildiğini iddia eden kişi. Allah şöyle buyurmuştur. Gaybı bilen Allah, gaybını kimseye açmaz. Ancak Resullerinden razı olduğu kimseler başka. Çünkü O, onun önüne ve arkasına izleyiciler dizer. 5. Allah'ın dışında kendisine ibadet edilen ve buna rıza gösteren kişi. Allah şöyle buyurmuştur. Onlar içinde kim, ben Allah'tan başka bir ilahım derse, işte onu cehennemde cezalandırırız. Zulmedenlerin cezasını işte böyle veririz. Şurası çok iyi bilinmelidir ki, bir kimse tağutu reddetmediği müddetçe Allah'a iman etmiş sayılmaz. Çünkü Yüce Allah bu hususta kitabında şöyle buyurmaktadır. Dinde zorlama yoktur. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. O halde kim tağutu reddedip Allah'a inanırsa, kopmayan sağlam kulpa yapışmıştır. Allah işitendir, bilendir. Yukarıda sunduğumuz ayetin baş kısmında şu ifadeler yer almaktadır. Artık doğrulukla eğrilik birbirinden ayrılmıştır. Doğruluk Muhammed'in dinidir. Eğrilik ise Ebu Cehil'in dinidir. Sağlam kulp, Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah olmadığına şehadette bulunmaktır. La ilahe illallah kelimesi hem reddi hem de ispatı içermektedir. Bu itibarla la ilahe yani ilah yoktur manasına gelen kısım, Allah'tan başka ibadet edilenleri reddetmek ve illallah yani Allah hariç manasına gelen kısım ise her türlü ibadeti ortağı bulunmayan bir olan Allah'a yapmaktır.